Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber canlı yayında ilk defa Toca Life evlerini geziyoruz. Arkadaşlar şu anda kendi Toca Life oyunumda değilim ve kardeşimin Toca Life videolarını, yani evlerini gezeceğim. Birer birer bakalım nasıl yapmış. Yani 1, 2, 3, 4, 5 tane ev var ve 5 tane ev turu yapacağız birlikte. Hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk öncelikle bu yeni gelen, yeni güncellemeli evle başlayalım. Bakalım nasıl? Şimdi arkadaşlar ilk Hiçbir fikrim, şeyim yok. Bilmiyorum. Güzel bir şeye benziyor arkadaşlar. Yani ben böyle evleri seviyor muyum? Hiçbir fikrim yok. Bilmiyorum. Genelde çok da böyle evlerde oynama taraftarı değilim. Ben böyle çok sade seviyorum. Hemen şöyle chat'e de bakalım. Bakalım. Kişi selam yazmış. Selam. Şimdi arkadaşlar. Ay yok, hayır. Şimdi <laughs> arkadaşlar bu oteli tanıyalım birazcık da. Merak ediyorum ya. Güzel midir? Evet. Arkadaşlar bu arada şu anda Toca Life'ın en güncel sürümünde oynuyorum sanırım. 1.92 galiba, bilmiyorum. Ve bence tamam. Yani bakalım böyle. Şöyle bekliyoruz, bekliyoruz. İki evimizi de gezeceğiz. Daha sonrasında başka güzel bir şeyler yapabiliriz. Burada şuna baktık mı sahil evine? Ya bence sahil evini de yaparsın be. Bu arada birçoğunu yapmamış yani, çok gereksiz.
Süredir ilk defa canlı açıyorum resmen. Yani daha öncesinde hiç canlı açmadım ben şimdiye ilgili olarak. En küçük karakter var ya, en minimalist karakter yani en küçük, hatta göstereyim sizlere. Az önce gördük ya bebek olan. Ve o bebek karakterleri tasarlayamıyoruz. Mesela tasarlasak çok güzel olur. Yani tek bir dil şeyi gelmiş oraya, konuşma. Konuşma efektinden başka eğlenceli efekt yok resmen oyunda. Ve böyle sarmıyor o yüzden, anlatabiliyor muyum ben? Böyle daha eğlenceli, böyle daha fantastik, mükemmel oyunlar seviyorum ki çok Ne yapabiliriz? Konuşalım öyle ya. Sıkıldım birazcık aslında. Neyse bakalım bir şeyler var mı? Yok, bir şey yok. Arkadaşlar eğlenceli bir şey yok. Şimdi arkadaşlar şimdi sizinle beraber ne yapalım biliyor musunuz? Şey bulalım. Elmas bulalım. Toca Life'daki elmasları buluyorum. Serisi başlatıyorum arkadaşlar. Bugün şansımı bir tanesinden deneyeceğim ve sonrasında bunu shorts olarak yayınlayacağım. Bakalım. Ben şöyle döndür döndür çevir. Bir dakika şöyle koyalım. Evet. Döndüreceğim ve bir tanesinde durduracağım. Şu an gözlerimi yumdum. Evet, kapattım yani. Evet. Buradan 3, 2, 1. Evet. Buna tıkladım. Buradaki bakalım elmasları bulabilecek miyim? Bu arada arkadaşlar Ben şunu isterdim. A dediğimizde direkt A'nın ifade şeyini, şeklini vermesini. Çok güzel olmaz mıydı? Bence güzel olurdu. Neyse elmasımızı aldık. Hatta bir tane kutu verebilir misiniz bize? Bunu çok beğendim. Bunu çok beğendim. Bu ne be? Arkadaşlar bunu mutlaka yaşıyoruz ya biz. Karakterin üzerinden kıyafeti çıkarıp diğer karakterin üzerine giydirmek için havluyla değiştiriyoruz. Onu ben çok yaşıyorum. Gelin burada yeni bir kıyafet üretelim. Sıkıldım çünkü. Arkadaşlar bana yenilerinin gelmesini istiyorum. O yüzden paket satın almam gerek. Üf ya. Bir tane karakter verin. Eline vereceğim eşyaları. Beğenmiyorum. Ay bu ne be? İğrenç. Evet beğendim. Bu güzel olur. Bir dakika. Şimdi böyle afilli bir kutu lazım bize. Sen gel şuraya. Afilli bir kutu. Oo. Amcam bunun içine elmas doldur. Mükemmel. Bunu da olur. Bir de bunu da olur aslında. Tepesi içine koyamıyor muyuz? Neyse. Üzüldüm. Madalya takalım bunun boynuna. Ya mesela bakın bu çok saçma. Bunun boynuna bu madalyayı takabilmemiz lazım abi. Bilmiyorum ya. Çocukken daha çok zevk veriyordu. Şu anda hiç zevk vermiyorsun Toca Life. Yine güzel oyun. Çok seviyorum. Ama çok böyle eğlenceli, aşırı eğlenceli böyle yenilemeler gelmiyor. Anlatabiliyor muyum? Hani tuşların yeri değişiyor maksimum. Yeni bir kıyafet güncellemesi geldi. Dil konuşma güncellemesi geldi. Aslında yeterli oldu ya. Neyse ya güzel oyun ya. Üf. ASMR yapacağım şimdi sizlere. Şimdi arkadaşlar sıradaki şansımızı bunu da sınayalım. Bir dakika.
Arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Gerçekten sizleri çok seviyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu arada kanalıma daha ne videolar görmek istiyorsanız onları da yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.